Dolandırıcıların hedefinde bu kez Sabiha teyze vardı. Adınız FETÖ'ye karıştı diyerek Sabiha teyzenin yıllarca terzilikten kazandığı parayı alıp kayıplara karıştılar.
E, polisim diye. Ondan sonra benim kimliği attı, bir resim çıplak bir kadın koymuş. İki tane polis e, sahte kart attı. Bir tane emniyet müdürlüğünden e, kağıt. Sen FETÖ'cüye karışmışsın, geleceğiz, e, kelepçeleyeceğiz. Komşuların karşısında ister misin diyor, rezil olasın. Dedim ben kırk beş sene İstanbul'dayım. Şimdiye kadar bir kuruşun kimsenin paranı yemedim, karınca bile ezemiyorum dedim. Öyle bir şey dedim, yapamam. Yok e, ama çok dört beş saat tuttu beni telefonda. Artık beni ne diyeyim sanki büyüledi. Ondan sonra e, ne varsa diyor evde diyor çıkaracaksın diyor, para, altın geleceğiz diyor, alalım diyor. Onları diyor makineden geçirelim, yarım saat içinde getiririz. Ben de o kadar inançlıyım ki sandım beni nasıl diyeyim ya, şimdiye kadar böyle bir şey gelmedi başıma. Ben de inandım, kolumdan bilezikleri, kolyeyi, her şeyi çıkardım. Bir de kardeşimin altınları çok vardı. Hemen hemen bir trilyonluk onun şeyi vardı. Bir de benim beş yüz koy bir buçuk trilyonluk şey vardı. altmış iki milyar para vardı. seksen, şey, yedi yüz beş euro vardı. E, benim altınları da hepsini saat on ikiye doğru senin gibi bir tane çocuk geldi kapıda, poşeti çıkardım verdim. Ondan sonra başladı her saatte hiç vermedi, kapatayım telefonu. Hep açık tut, açık tut. Bir cebi arıyor, bir evi arıyor. Kocana söyleme, kimseye söyleme. Ondan sonra her bir saatte yarım saat içinde getireceğiz, bir saat içinde getireceğiz. Gitti ve bir öğlene kadar, on ikiye kadar hep aradı. Polisler geldi evde. Onların yanında arıyor. Bekle, trafikteyiz, geleceğiz, geleceğiz. Bir daha da dönmediler.
Altınlar ve nakit para toplamda bir iki trilyona yakın, iki milyona yakın paranız gitti.
Evet, yakın var. Tam söyleyemiyorum ama o kadar var. Evet. Ama makineden bak görüyorsun iğneden iğneye. Desem benim evimde bir kuruş aram var. Hiç öyle bir şey yok. Ama nasıl oldu böyle? Bilmiyorum. Şimdi kameradan tespit ediyorlar ama daha da yakalayamıyorlar. Yeni geldim doktordan, hemen gene oturdum makineye konuştum. Senin kimliğinle banka soyulmuş, senin kimliğinle altın kuyumcu soyulmuş, senin P K K şeyle, P K K değil FETÖ'cülerle karışmışsın. on beş günlük hapis cezası, cezası geldi diyor. Onu öyle bir şey konuşsa açma. Nasıl ben o günü öyle havalandım bilmiyorum. Senin kimliğinle banka soyulmuş, senin kimliğinle altın kuyumcu soyulmuş, senin P K K şeyle, P K K değil FETÖ'cülerle karışmışsın. on beş günlük hapis cezası, cezası geldi diyor.